Evet arkadaşlar. Bir keseniz yoksa keseyi şöyle yapacaksınız. Şekerleri keseye koymak istiyorsunuz. O zaman bu nedir? Şu anda burada gördüğünüz neler var? Birkaç tane peçete ve birkaç tane de şeker var. 3 tane rengi olan şekerimiz var. Şimdi birincisini şuraya koyuyoruz ve ikincisini şuraya koyuyoruz ve üçüncüsünü şuraya koyuyoruz ve dördüncüsünü de şuraya koyuyoruz. Şimdi buradaki şekerleri şöyle birbirine yaklaştırıyoruz. Şimdi de ne yapacağız sence? Ha? Arkadaşlar, şimdi de bunu şöyle katlıyoruz. Katladık. Evet. Sonra da neyse, şimdi yapmayalım o işi. Evet. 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 Bunu böyle koyduk. Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar, sence ne düşünüyorsunuz? Ne yapacağız? Neler neler yapacağız? Neler neler yapacağız? Neler neler yapacağız? Neler neler yapacağız? Evet. Ve bunu şu tarafından tutuyoruz. Şu tarafından da diğer ucundan ve diğer ucundan. Gördünüz mü? Ve bunu şuraya yaslandırıp böyle koyduk ve burayı bağlıyorsunuz. Hepsi bu kadar. Evet. Ve şimdi hepsini yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi yaptık. Böyle kese gibi kullandık bunları.
Gördüğünüz gibi kesiniz yoksa böyle yapabilirsiniz. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.